Buradan kestirme bir yol var da yol biraz nanay. Şuradan agalara soralım, onlar bilirler.
Selam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Abi bu yol öyle bu şekilde mi devam ediyor?
Biraz düzlüyor.
Genel olarak.
He?
Genel, genel olarak.
Genel olarak böyle de.
Genel olarak böyle bozuk yani, he?
Evet.
Tamam o zaman.
Ama sağlam yeri de var.
Ya, Şuhut'a geçeceğim de.
Nereye gideceksin sen? Tamam, buradan çok güzel gidersin vallahi. Hem manzara var.
Çok güzel gidersin de bozuk yolda beni şey yapar.
Yo, bu bozuk bozuğu az.
Nereye kadar bozuk?
Yani böyle böyle bozuklar var. Bu beş yüz metre ileride düzlüyor.
Ha.
Ondan sonra bir daha bozuk geliyor. Ama sen şu Esenli var, kömür ocağı.
Kömür ocağı varmış orada, evet.
Ha, ondan sonrası düzgün arkadaş.
İnişi, inişi düzgün yapacağım yani.
İni çok güzel. Çok inişi çok düzgün yani.
Ha.
Asfalt.
Ne hangi iş?
Şey, bazlardan iniş.
Ha, orası asfalttır da.
Ora asfalt.
Yani bura e, kömür ocağına kadar bu şekilde yani.
Ha. Kaç kilometre buradan kömür ocağı? Var mı?
on beş.
on beş kilometre.
on beş kilometre buradan böyle idare edilir gidilir.
Yalnız her, her yeri böyle değil.
Tamam abi.
Nerelisin, ne bu ya?
Tekirdağlıyım abi.
Maşallah iyi geziyor musun sen?
E, geziyorum öyle. Bozuk mozuk dediler ama ben yine dayanamadım. Bu yoldan gideceğim. Onar on on beş dakika arayla bir tırlar geliyormuş. Kamyonlar kömür çekiyormuşlar ileriden. Kömür madeni varmış. Onun haricinde hep de böyle gitmiyor dediler. Düzeliyor dediler. Madenden sonra da yol iyi dediler. Böyle bir maceraya atıldık. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi daha önceden gittiğim yoldan da giderdim ben de. Oradan hem yol uzuyor hem gidiyorsun ileri doğru. Bir de dönüyorsun Şuhut'a doğru, tam kafadan rüzgar alacağım. Buradan bari en azından rüzgarı yandan alıyorsun. Hafif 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 hafif. Zaten çıkış var. Çıkışta rüzgar olsa ne olmasa ne. Ha bak yol açtı. Yol düzeldi.
Yol güzel şu an. Buradan böyle akarım ben ortamlara doğru. yirmi kilometre yolu kısaltıyor bu yol. E belki üç yüz dört yüz metre çıkışı var ama az. Afyon'a gitsem Afyon'dan da çıkışı var zaten. Amortisörü kapatabiliriz. Tamam, böyle devam. Buradaki yol böyle parça parça düzgün ya da bozuk. Gerçi yani çok da bozuk değil. Gayet de güzel gidiyorum yani. Buralar biraz ıssızmış. Öyleymiş böyleymiş. Bir şey olursa numaramı numaranı vereyim istersen. Cart curt. Dedi az evvel birisi. Ben de çok korktuydum ya. Dedim bir şey olmaz. Biz dedik her türlü sıkıntıyı çözeriz. Biz de boş adam değiliz. Boş gezmiyoruz ortalıkta. Hesabı. <laughs> Yol böyle. Böyle bir dere yatağından gidiyoruz işte. Ağır ağır. Arada sırada yol bozulsa da güzel gidiyor yani. Doğanhisar'a giderken kullandığım yol gibi bir yol burası. Sadece arada on beş dakikada bir tır, tır geçiyor, kamyon geçiyor. Ferdimen beğendi bu yolu.
Oba! Yine bulduk bir aykırı yol. Gidiyoruz oradan. İleride düzeliyor yol. Evet. Asfalta döndü yine yol. Rüzgar da arkada. Daha ne olsun. Buradan da böyle linyit yatakları varmış orada. Şurada Turkuaz Linyit Kömür İşletmeleri A Ş şantiye sahası diyor. O taraf. Bu yola girerek de Şuhut'ta linyit kömürü çıktığını da öğrenmiş olduk. Burası da İsalı Köyü. Böyle bir vadiye kurulmuş. Şuradan şöyle bir çıkışımız var şu an. bin yüz elli metredeyim. bin üç yüz elliye çıkacağım. Yine zamana karşı oynuyoruz. bin yüz altmış metredeyim. kırk beş dakikam var. Ve üç yüz, bin üç yüz elli metreye çıkacağım. Çıkabilir miyiz? Bakacağız. Güneşin batmasına yirmi beş dakika kaldı. Tabi arada dağlar olduğu için benim için daha erken batıyor. Şu an bin iki yüz otuz metredeyim. Şöyle hafif bir iniş var, çıkış var. Az kaldı. Şurada da güzel bir çeşme başı var aslında. Burada bile kamp atabilirim aslında da. Efil efil de esiyor yani. Vay be. Buraları da gördük.
Öbür yolmuş o. Afyon dağlarında yalın ayak. Şimdi buradan dönüyoruz. Bir iniş var. Buradan keskin bir dönüş var. Sonra yukarı doğru çıkış var. Karanlığa kaldık ama. O garanti. Böyle bir indik bakalım şimdi. Ah. Şimdi buradan çıkacağız.
Hadi bakalım. Odun topluyorum. Güzel bir çay yaparız. Abi başka bir lezzeti var ya. Yemin ediyorum var ya. Karademlik her göze bağla. Çayın başka bir lezzeti var. Bir bardak, iki bardak, üç bardak yeter. Şimdi közler biraz burada yere Seriyorum. Buraya ne koyacağım? Vay, buraya mis gibi bir şey. Ah. Bunda ne var? Şimdi bekleyin, göreceğiz. Açılacak mı acaba? Abo.
Tavuk.
Bunda et var. Koyun eti. Isıtacağım ya.
Saat yirmi kırk beş. Hatta yirmi elli. Karşıda Şuhut'un ışıkları gözüküyor. Ben bin üç yüz elli metredeyim. Şurası da Kocatepe. Hemen onlarda da Afyon zaten. Ee, şimdi üzerime yelek giydim. Şöyle çevireyim. Üzerime yeleği giydim. Gözlüklerin camlarını değiştirdim. Şimdi aşağı doğru inişe geçiyorum. GoPro'yu da açıyorum. Evet. O zaman da çok bir şey gözükmüyor. GoPro ile devam. Ozmo'yu kapatıyorum. Arkada çoban köpekleri çok fena avladı ama. Ya buralara kadar gelmez herhalde onlar. Şurada bir çıkış var. O çıkıştan sonra inmeye devam. Karşıda Şuhut'un ışıkları gözüküyor. Bilmiyorum kameraya yansıyor mu da. Oo. Soğuk hava.
Tam karşımda da Kocatepe var. Tüm ihtişamıyla. Ay yavrum benim be. Kumalar Dağı'na bak orada hayvan gibi. Evet, yine bir gece operasyonu. Çok da iniş yapmayacağız. Burada bir yüz iki yüz metre falan bir iniş yapacağız. Geceleyin benim bin metre inmişliğim var. Tabii yine de temkinli olmakta fayda var. Yolun kenarı mıcırlı gibi. Oyun mu oynuyorum benimle yavrum ya? Pat pat bir yavaşladı, bir arkama geçip gaz verdi. Yarışlı.
Uygun bir yer bulursam bu köyde de kalırım vallahi hiç. Hava soğuk, ayaklarım üşüdü. Kıyafetim var da üşeniyorum şimdi. O ne be? Kuş. Köyde kalacaktım aslında. Caminin bahçesi müsaitti. Tuvalet, muvalet, çeşme meşme de vardı da. Baktım Şuhut'a sekiz kilometre var. Dedim giderim. Sabahleyin de yoldan evden çıkarken, <laughs> ev diyorum, sabah kamptan ayrılırken Şuhut'a gitme planlarım vardı. Dedim bari planlarımı gerçekleştireyim. Öyle devam ediyoruz. Saat yirmi bir otuz sekizde doksan kilometrenin sonunda Şuhut'a geldik. Oh. Zor oldu ama oldu. Yine niyetine girdiğim bir şeyi başarmanın mutluluğu var içimde ayrıca. Dedim ben bu yoldan geçer miyim? Geçebilir miyim? Buradan yolu bulabilir miyim? Başarabilir miyim dedim. Ve başardım. Kendimi tebrik ediyorum.
Işınla geldi geçti be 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 be. Kızıloğlu Ferdimen Bey, hey, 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 hey. Şu dağları deldi geçti. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey, İpek'in oğlu, Remzi'nin oğlu. Ah onunla sırdaş ola.
Be be. Anadan onla eş olaydım hey hey. Ben onunla kardeş olaydım. Kim paşam kim? Kim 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 kim? Kızıloğlu Ferdimen Bey, hey, hey, hey. Bileğin oğlu, Remzi'nin oğlu.